Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rocket League oynuyoruz arkadaşlar. Umarım Rocket League videolarını seviyorsunuzdur. Çünkü bu hafta içi dolu dolu gelecek. Salı günündeyiz. Yarın on numara bir video gelecek arkadaşlar. Çarşamba günü G T A beş videosu gelecek bir tane. <gasps> Shakes Pox Scored yazmışlar. Abi. Spamlamam için spamcıdan atıldım arkadaşlar. Chatten atıldım. Of seni nasıl... Oha ben nasıl bir kazma değilim. Şans eseri arkadaşlar. Tutuyorum. Adamlar da atıyor. iki sıfır oldu arkadaşlar. Nerede bu grubun ateşi? Oy, Jake yargı dağıtıyor arkadaşlar. Jake birazcık iyi. Jake çok iyi. Jake arkadaşlar e-sporcu olabilir. Sana helal olsun Jake. Bizim takım birazcık daha defans yaparsa, önem verirse on numara işler başaracak bizim takım. Uf uf. Hadi açtım ortayı size. Vurun artık kazmalar. Kazmalar vurun. Allah'ım ben nasıl bir sabriyim. Ben nasıl bir sabriyim. Ben nasıl bir sabriyim. Bir tek kafamda Sabri'nin kel başı eksik. <gasps> Yine gol yedik ya. Epitlerdo. Scarlet. üç sıfır. Hala bir şey bitmiş değil. Ben bunların kalesine on numara bir gol atarım. Oha adamı nasıl ittirdim? Yapış yere. Hadi hadi. Hey Jack. Bu da benden sana borç olsun lan. Hey hey siz bizi ne sandınız koçum? <laughs> Arkadaşlar. Bunlar gerçekten acayip iyi oynuyor.
Biz de acayip kötü oynuyoruz. Hem de acayip kötü. Hayır, o golü tut moruk. <laughs> Arkadaşlar ben de bu kadar kötü yenilmeyi beklemiyordum. Ama yapacak bir şey yok. Takım böyle olunca. Neyse olsun, yine şey katacakmış. Oha, adam kendi kalesine asist yaparak atıyor arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar gayet normal bir atış. Bu gayet normal bir atış. Bakın bakın bizim zeki arkadaşa bakın. Tam doksana attı arkadaşlar. Adama helal olsun. Arkadaşlar bu videoyu koyacağım. Çünkü gerçekten böyle bayağı gollü bir video oldu. Hani gollü videoları biliyorsunuz ki atıyorum. Bu da acayip gollü bir ol- video oldu. Arkadaşlar iki takımın toplam atamadığı golü şu an. Bir takım attı bu maçta. Ne yapıyorum ben? Hadi Jackies Bolt. Gol mü? Ah be! Seni Sabri Orbay. Of of of, ne yaptım? Hadi artık gol. Ve golü Sabriler kazması bulamıyor. Ama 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 Dayak onu buluyor. Arkadaşlar yazıklar olsun diyorum bu oyuna. Üç kere patlatıldım şu an. Önüne gelen patlıyor arkadaşlar üç yüz beş yüz. Adam artık topu bizim kaleye doğru sürmeye başladı arkadaşlar. Atın gitsin diyor. Ne oldu? Hadi. on numara gidiyor. Top bizim kalemize el ve adeta elveda diyor. Onların kalesine merhaba nasılsın diyor. Ben de iyiyim diyor kale. O zaman ah be.
Ben bu Jack'i var ya, içinden geçeceğim onun arkadaşlar şu an. Adam bizim kaleye sürmeye ısrarlı arkadaşlar. Hadi Jack, hadi Jack. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu hafta Rocket League haftası, o yüzden bu hafta full rokete devam edeceğiz. Ve hepinize yarın yani çarşamba görüşürüz diyorum. İyi günler, mutlu seneler. iki bin yirmiye tekrardan hoş geldiniz. Haftanın yarısı bitmedi daha.